Sen benim biricik torunumsun. Hiçbir test bunun aksine inandıramaz beni.
Tilki dama çıktı.
Ne tilkisi ya? Bu gerçek kürk değil tabii ki. Benim tasarımımda asla ama asla hiçbir hayvan zarar görmez. Çok vahşice.
Tamam iyi, çok iyi, süper bir şey de onu demiyor ya. Şüpheli şahıs kaçıyor diyor. Hadi kriptonik durumlar. Taksi. Ha.
Hay taksi.
Ne tarafa?
Maslak'a gidelim. Şoför bey, e, paralı yol varsa paralı yoldan gidelim. Hatta en pahalısından gidelim. Böyle kaliteli, rahat bir yolculuk yapalım. Kendimizi özel hissedelim, değil mi?
Ne kadar uzatsam da üç dört dakikalık yol. Levent'teyiz zaten.
Aa, beyefendi taksiye pek fazla binmezdi. Hatta daha doğrusu karayolunu çok tercih etmez.
Nasıl yani abla?
E, heli kullanır.
Heli?
Helikopter. Helikopter. Ama tabii bugün sis vardı, havalanamadı.
Aslıcığım, e, tüyo geldi mi holdingden?
Derhal kontrol ediyorum efendim.
Bak bakalım.
Evet gelmiş efendim.
Kaça kaç vereyim?
Bire yirmi efendim.
Bire yirmi. İyi. Garantili mi?
Tabii ki garantili efendim.
O zaman iki yüz yatıralım.
No honey no. iki yüz olmaz. üç yüz otuz üç yatır baby.
Tabii ki sultanım, sen üç yüz otuz üç değilsen üç yüz otuz üç yatıracağız ya. Ne olacak ki? Aslıcığım üç yüz otuz üç olsun.
Başüstüne efendim.
üç yüz otuz üç ne abla?
Bin lira.
Ha yok yani nereye yatırıyorsunuz?
Borsa. Beyefendi Borsa simsarı kendisi.
Vay, borsa şampiyonu ha?
Evet.
Hmm. Abla, ben de azıcık bir şey versem, ben de yatırsam olmaz mı?
Bilmem ki.
Aslıcığım beyefendi bir şey mi dedi acaba? Ben bir şeyler duydum.
Efendim. Beyefendi sizin e, ününüzü çok duymuş. Tabii sizi görünce tanıdı. E, acaba diyor e, ben de diyor ortak olabilir miyim, katılabilir miyim? Böyle küçük bir meblağla diyor e, payıma düşeni alabilir miyim sonrasında diyor.
Hmm.
Tanıdım abicim ben seni ya. Ekonomi dergisinde görmüştüm posterini.
Ekonomi dergisi. He, ekonomi dergisine. Tam tabii tabii canım. Şey değilsin ya. Trump'la bizim holdingin hamamına yaptığımız röportajı değilsin. E, tabii canım.
Ya o çok güzel bir çekim değil miydi baby?
Güzeldi ya.
Aynen aynen abi o.
Ya Trump çok kıymetli bir adamdır. Zaten de değerini de buldu. E, yatırabilirsin tabii. E, Aslıcığım beyefendinin adını, soyadını, adresini alalım. E, şirkete davet edelim. E, yatırımları şirkette konuşalım beyefendiyle.
Hemen efendim. <clears throat>
Vay be, kralsın be abi.
Sağ ol. Krallık bitti ya. Şoför bey biz sağda şu büyük binanın önünde kalalım. Bizi sağda bırak. Heh.
Burası mı abi şirketiniz?
Ee, dükkan burası. Yarın onda gel. Yatırımlara konuşalım, tamam mı?
Olur abi, çok sağ ol ya. Yarın görüşürüz o zaman.
Üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Bye.
Bye.
La yedi herifçi oğlu, harbi de yedi ha.
Çak ve ortaya.
<laughs> And the Oscar goes to me. <laughs> Nasıl bir Hollywood starıydım ama.
İyiydi, iyiydi, bayağı iyiydi de. Kız Bedi, sen de iyiydi de. Öyle borsa şampiyonu filan, tiyatrocular gibi domaçlamalı he?
Ne doğaçlamalı aslında.
He, doğaçlama, doğaçlama, doğru.
E tabii ki David'ciğim biz de boş durmadık herhalde, çalıştık dersimize yani.
Ee, karnımız kazındı. He? Bir gidip kelle paça içeriz artık.
Kelle mi?
Paça mı? Bayılırım ben.
Ben de.
Bu.
Paça kelle istersen gelme. Biz gideriz, hadi orta yürü.
Ee, ben de bir mercimek içerim. <laughs> Bekleyin. Huhu, geldim. <laughs>
Ne yapsak, dışarı mı çıksak?
Nereye gidelim?
Bilmiyorum, bilmiyorum ama ben hiçbir yere sığamıyorum hayat. Hayır, ben nasıl yaşayacağım böyle? Ben delireceğim galiba.
O nasıl söz öyle? Hı?
Of.
O nasıl laf öyle? Şimdi sen delirirsen biz ne yapacağız? Ben çocuklara ne diyeceğim?
Hangi çocukları?
İkizlere, bizim ikizlere. Sizin babanız bir deli mi diyeceğim. Gerçi diyebilirim. Çünkü sen tanıştığımızda da deliydin. Taksim'e bindi, telefonumu çöpe attı. Hatta bir keresinde beraber ağaca tırmandık diyebilirim.
Taksi benim de bir kere.
Ha doğru. İşte doğruyu söyle. Bana orada aşık oldun değil mi? Nerede?
Sarte'de. Asansörde korkup bana sarılmıştın ya. Orada da böyle... Hmm, şimdiki gibi mis gibi kokuyordun. Kendimi evimde hissetmiştim. Sanki dünyanın en güzel yerine gitmişim, orası da benim evimmiş gibi. Yanılmamışım.
Burası da benim evim. Hadi yatağa hadi. Sen artık uyu biraz.
Of.